İkinci uygulama alanına ait birinci soru ile çözümlerimize başlayalım. Aşağıda asal çarpanlarına ayrılmış halde verilen sayıların EBOB'unu bulunuz. Arkadaşlar burada bir konuyu hatırlayalım. EBOB bulurken böyle asal çarpanlarına ayrılmış halde verilen sayıların EBOB'unu bulurken ortak taban küçük kuvvet demiştik. Yani tabanlara bir bakıyorduk. Ortak olanları işaretliyorduk. Mesela A seçeneğinde tabanlara bakıyoruz ve ortak olanları işaretliyoruz. Üçler ortak, başka da ortak bir taban yok. Ortak olanları işaretledikten sonra bu EBOB'a ortak tabanı alıyorduk. Kuvvetlerden de küçük olanı alıyorduk ki A seçeneğinde kuvvetler 2 ve 6, küçük olan 2 olduğu için 2'yi alıyorum. Böylece EBOB'u bulmuş oldum. A ve B sayıların EBOB'unu bulmuş oldum. Geçiyorum B seçeneğine. B seçeneğinde de C ve D sayılarının EBOB'unu bulmamız gerekiyordu. Önce ortak tabanları işaretleyelim. Bakın ikileri ortak taban, 3'ler yok. Başka 11'ler var şu şekilde. O zaman taban kısmı 2 ve 11 olacak. Kuvvet kısmına bakalım. 2'nin kuvveti ne olacak? Kuvvetlerden biri 5, biri 3. O zaman 2'nin 3. kuvvetini yazıyorum. Küçük kuvvet. 11'lere bakıyorum. 11'lerden birinin kuvveti 3. Diğerinin kuvveti yazmıyorsa 1. Küçük olan kuvveti yani 1'i alıyorum. Tabii bu 1'i yazmasak da oluyordu. O yüzden geri alıyorum. Şimdi E ve F sayılarının EBOB'unu bulalım. Ortak tabanları işaretleyelim. İkiler ortak. Kuvvetlere bakıyorum. 3 ve 4. Küçük olan kuvvet 3 olduğuna göre 2'nin 3. kuvvetini alıyorum. Başka ortak taban var mı? Evet, 3'ler de ortak. O zaman ortak tabanı yazıyorum. Kuvvetleri inceliyorum. 5 ve 7. Küçük olanı alıyorum. 5. 3'ün 5. kuvveti oldu. Yine aynı şekilde 7'ler ortak ve kuvvetleri inceliyorum. 2 ve 1. O zaman küçük olan kuvveti alıyorum. 1 ki birinci kuvvet yazılmaya gerek yoktu. Yazılmaya gerek olmayan kuvvetti. Çünkü her sayının birinci kuvveti yine kendisine eşitti. Şimdi G ve H sayılarının EBOB'unu bulalım. Yine ortak tabanları ilk önce yazıyoruz. Üçler ortak taban. Kuvvetlerden küçük olan burada 1 yazıyorum. Şöyle çarpı diyelim. Diğer taraftan 5'ler ortak taban. Yine kuvvetlerden küçük olan 1. Başka da ortak taban yok. O zaman bunun EBOB'u 3 çarpı 5 ya da seçeneklerde çarpılmış halinde görebilirsiniz. Ve ikinci sorudaki işlemlerin sonuçlarını bulalım. A seçeneğinde 12 ve 24 sayılarının EBOB değerini bulmamız istenmiş. 12 ve 24 sayıların EBOB'unu bulmak için 12 ve 24 deyip asal bölenler algoritmasını kullanabiliriz. Ya da direkt sayılara bütünsel olarak bakarız. 12 ve 24 sayıları arasında kat ilişkisi vardır. 24 sayısı 12'nin katıdır. Ve biz konu anlatımında şunu öğrenmiştik. Birbirinin katı olan sayılar varsa bu sayılardan küçük olan direkt EBOB değerine eşit oluyordu. Böyle direkt sonucu da yazabiliriz. Ve geçiyorum B seçeneğine.
87 ve 88 sayılarının EBOB değeri sorulmuş. 87 ve 88 sayıları ardışık sayılardır. Ardışık sayıların da birden başka ortak böleni olmadığı için otomatikman EBOB değerine 1 diyebiliriz. Geçelim C seçeneğine. C seçeneğinde 152 ve 154 sayılarının EBOB değerini bulmamız istenmiş. Bu sayılar ardışık çift sayılar oldukları için bunların EBOB değeri 2'dir. Ve biz biliyoruz ki ardışık çift sayıların her zaman EBOB değeri 2'dir. Şimdi D seçeneğine geçiyorum. Bu sefer de 25 ve 27 sayılarının EBOB değerini bulmamız istenmiş. 25 ve 27 ardışık tek sayılardır. Ardışık tek sayıların ise EBOB değeri 1'dir. Üçüncü soruya bakalım. A ve B birbirinden farklı iki asal sayı olmak üzere aşağıdaki işlemlerin sonucunu cebirsel olarak yazınız. A seçeneğinde A ve B sayılarının EBOB'u sorulmuş. A ve B sayıları birbirinden farklı iki asal sayıysa birden başka ortak bölenleri yoktur. Dolayısıyla bu sayıların EBOB değeri 1'dir. Geçiyorum diğerine. A çarpı B sayısı ile B sayısının EBOB'u sorulmuş. Ve hatırlayalım, birbirinin katı olan ifadeler varsa bu ifadelerden küçük olan her zaman EBOB değerine eşit oluyordu. O zaman burada da küçük olan ifade B'dir. Diğeri B'nin katıdır ve EBOB değeri B olacaktır.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.